Merhaba, ben Manisa Fiat Anabayi Şendil Otomotiv'den satış danışmanınız Hüseyin Taşkıran. Bugün sizlere Ulysse aracımızı tanıtacağız. Gelin bu aracımızı yakından inceleyelim. Hususi otomobil kategorisinde olan, yolcu taşımacılığına da uygun olması nedeniyle geniş ailelerin tercihi olan yeni Fiat Ulysse, üç artı üç artı üç koltuk düzeninde dokuz kişiye kadar ev sahipliği yapabilen ve koltuk kafalığına kadar dokuz yüz seksen litre bagaj hacmi sunan Ulysse, viraj denge çubuklu, ön arka bağımsız süspansiyon sistemiyle siz değerli kullanıcılarına üst düzey konfor vaat ediyor. Yeni Ulysse'nin detaylarını ilk olarak kaputunun altındaki motor üzerinden bakmaya başlayalım. iki bin motor hacmine sahip yüz yetmiş yedi beygir güç ve dört yüz newton metre tork üreten Ulysse standart olarak sekiz ileri otomatik şanzımanla kombin edilmiş. Aynı zamanda dokuz nokta sekiz saniyelik sıfırdan yüze değeri ile beklentileri karşılama potansiyeli taşıyor. Ulysse bu motor şanzıman kombinasyonuyla altı nokta sekiz litre yedi nokta sekiz litre aralığında değişen karma tüketim değeriyle segmentleri arasında en iyi yakıt tüketimi verisiyle karşımıza çıkıyor. Lounge donanım seviyesiyle tercih edilebilen yeni Fiat Ulysse on yedi inç elmas kesim alaşımlı jantlar, çift taraflı sürgülü manuel kapı, halojen farlar, yedi inç dokunmatik multimedya ekranı, Android Auto ve Apple CarPlay desteği, geri görüş kamerası, üç bölgeli klima, anahtarsız giriş ve çalıştırma, karanlık ve yağmur sensörleri, elektrikli katlanabilir aynalar, karartılmış arka camlar, sürücü ve ön yolcu hava yastıkları, ikinci ve üçüncü sıra perde hava yastıkları ve sürücü yorgunluk asistanı gibi donanımlar standart olarak sunuluyor. Panoramik paket ile birlikte ise kullanıcılarımız cam tavan ve xenon farlara sahip olurken bir diğer opsiyon olan konfor paket ise cam tavan ve xenon farlara ek olarak çift taraflı elektrikli kayar kapılar ile sizleri buluşturuyor. Daha detaylı bilgi için bizleri bayimizde ziyaret edebilir. Aynı zamanda Facebook, Instagram, YouTube ve TikTok sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Manisa Showroom için sıfır iki yüz otuz altı iki yüz otuz altı on sekiz elli, Salihli Showroom için sıfır iki yüz otuz altı yedi yüz yirmi üç yirmi seksen beş numaralı telefonlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın.